Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 3-4-5 yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Açılar konusundayız. Bunları bitirdik. Klasikleşmiş sorulara geçtik. Test 7'deyiz. Bu defa AYT tarzında sorular içerecek arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlayalım. 1. D1 D2'ye paralel diye ana bilgi veriliyor. Verilenlere göre alfa nedir? Kuralımızı şöyle hatırlayalım. Paralel iki doğru varsa şöyle bir tane diyelim, böyle direkt olmasın da şöyle olsun. Ne demiştik? Sağa bakanların toplamı sola bakana eşit. Bak şöyle paralel iki doğrum var. Devam ediyor. Şunları harflendirelim. Bunlar M, M, bunlar ne olsun? Şuraya dikkat edersem. Şuraya ilk önce dikkat edeyim. Aşağı bakan yukarı bakanlara eşittir. Ya da diğer bir deyişle sola bakan sağa bakanlara eşittir. Aşağı bakanlar bir tek alfa. Yukarı bakanlar M ile N'nin toplamı. Alfayı sormuştu ya, alfa M ile N'nin toplamına eşit. M ile N'nin toplamını bulmak bize burada mesele oldu. Şimdi diğer kısma gelelim. Bakın bu defada zikzak kuralı bakın. Zikzak. Aynı yukarıdaki kuralın birden fazla zikzağa sahip halidir. Bunda da aynı. Sağa bakanla sola bakanlar ama dar açılar. 90 ve daha küçüğü. Gidip de şurayı yukarı bakan olarak alma. Tamam mı? Aşağı bakan olarak şurayı alacaksın. 180 eksi 2m. Şimdi aşağı bakan bu var. Bu var. Başka bir şey yok. Yani 180 eksi 2m ile 80'i topla pratik olarak. 260 eksi 2m. Yukarı bakan 90. Bir de bunun ikisi var. 90 artı 2'ni. Bunu buraya, bunu buraya atarsan 170 eşittir. 2m'yi de karşı attım. 2m artı 2'ni iki tarafı da 2 ile sadeleştirirsem m artı ne 85. Bana m artı değil alfayı soruyor ama o da m artı ne eşit olduğu için ona da 85 diyebiliyorum arkadaşlar. 1 Adana. 2. Bumerang kuralını hatırlatalım hemen saniyeler içinde. Böyle bir bumerang şeklinde ne demiştik? Şu içerideki iç kısımdaki şu 3 açının toplamı 1, 2, 3. Şu dıştakine eşittir. Aynısını oluşturalım burada. Böyle gelsin. Şöyle gelsin bakalım. Tamam. Böyle bir açı oluştu. İçerideki üçünün toplamı 16, 12 ve 70'in toplamı ne yapar? 86, 88, 98 yapar. Şurası da 98. Tamam mı? Bunu çok işine yarayacağını söylemiştim daha önce de. Herhangi bir şekli önemli değil. Bir dörtgenin iç açıları toplamı 360 derece oluyor arkadaşlar. Burası x. O zaman şu kısım nedir? 180 eksi x. Burası y ise şu kısım 180 eksi y. 4 tane açı var, köşe var.
İç açı var daha doğrusu. Bunların toplamı 360 olacak. Şimdi 180 eksi x ile 180 eksi y'yi topladım pratik olarak. 360 eksi x eksi y. 98, 10 daha pratik yazayım 118. Bunların toplamı 360'ı verecek. Değil mi? Evet. Zaten bunlar birbirini götürdü. Eksi x eksi y'yi karşıya at. X artı y olarak geçer. Burada da 118 var. Bana sorduğu da x artı y'ydi zaten. Onu da 118 olarak bulmuş oluyorum. 2 Bursa. Evet, gelelim 3'e. 3 de gayet kolay bir soru arkadaşlar. A ile B arasındaki bağıntı. Yani biri diğerinin iki katı mı? 3'te 1'i mi? Toplamı 90 mı? Toplamı 180 mi? Niye yapalım? Şöyle yapalım. Bura A ise, bura 90 ise şurası ne olacak arkadaşlar? 90 eksi A değil mi? Evet. 180'e tamamlasın. Şunun tamamı 90 ise, bura 90 eksi A ise bu da A olacak ki bu ikisini topladım A eksi A'yı götürsün 90 kalsın. Zaten burada pratik görülüyor arkadaşlar. Burası bir doğru açı. Onu farklı renkte göstermek daha kalıcı olacak. Şurası bir doğru açı. 180 derecedir. O da zaten A ile X'in toplamı. Ben de diyorum ki arasındaki bağıntı A ile X'in toplamı 180'dir diyoruz. Nerede? Burada. 3 Denizli. Hemen gelelim 4'e. Yakınlaşalım. Bir kuralı hatırlatacağız. Onu çok kullanacaksın. Bir üçgen var elinde senin. Şöyle gösterelim. Bak dikkat edeceksin. Şunu da farklı renkle göstereyim ki görünür olsun. Bu üçgenin bir tane iç açıortayı var. Şöyle çıkıyor gidiyor. Bak dikkat et. Çünkü kuralı göreceksin. Üçgen kırmızıyla çizdiğim üçgen. Bir iç açıortayı var. Bir de şöyle düzelteyim. Şuradan da bir dış açıortayı var. Tamam mı? Bu iç açıortayla bu dış açıortayın kesiştiği bir yer var. Bak kuralı unutma. Yıldız sorudan kullanacaksın. Bak şu köşeyle ilgili bir şey yaptım açıortay. Bunu yaptım, bunu yapmadım. Üçüncü. İşte bu bir dış açıortayla bir iç açıortayın kesiştiği yerden ilgilenmediğim üçüncü kenara bir doğru çektim. Tamam mı? Artık kural şudur. Şu var ya, şuradaki eğer buna 2 alfa dersem yeni oluşan şu aralık onun yarısıdır. Bu kuralı aklına tut, sana çok yarar sağlayacak. Bu çember konusunda da karşına gelebilen bir soru. Tabii daha alengirli halde. O zaman bakıyorum. Kastettiğim, üzerine çalışacağım üçgen şurasıdır. Tabii bu kadar çirkin olmasın. Kırmızı kalemle belli edelim. Bir kalemle belli edelim. Üçgen bu. Şimdi bakıyorum bir iç açıortayı var. Onu da şöyle göstereyim. Güzel. Bir iç açıortay çıkmış. Dış açıortay nerede? Uyanık olursan görürsün. Şuradan itibaren şöyle uzatalım. 50, 65 daha 115. 180'e tamamlayacak ya. Burada 65. Aha dış açıortay da bu. Bak dış açıortay, dıştaki açıortay da bu. Kesişti. İlgilendiğim iki köşe vardı. Bununla ilgili bir açıortay buldum. Bununla buldum. Bununla ilgilenmedim. Bir dışla bir iç açıortayın kesiştiği noktadan o ilgilenmediğim köşeye çekiyorum. Oluşan açı, bak yanındaki özelliğe dikkat et. Şu aradaki açının dış açıortayın bütünleri yani. Onun yarısıdır. 25'tir. Bu senin zihninde bulunsun. 4 Bursa.
Gelelim yine katlamalı, matlamalı, atlamalı bir soru. Şekil 1'de verilen ABC dik üçgeni. Unutma, dik üçgeni. Burada dikmiş. AC kenarının tam ortasından BD boyunca makasla kesilerek oluşan parçalar yeşil ve mavi renge boyanıyor. Zaten bunu otomatik gördün. Şöyle göstereyim. Bu birbirine eşitse 90'dan geliyorsa muhteşem üçlüdür. Bunu artık söylemeye gerek yok. Tamam. Şöyle biraz uzaklaşalım. Bu parçalar şekil 2'deki mavi parçanın BC kenarı, yeşil parçanın BD kenarı üzerine gelecek biçimde üst üste konularak DD üssü çiziliyor. Yani bu şuraya geliyor. Bak bunun üstüne geliyor. Ya tamam. Bak şöyle bir şey oluşuyor. Tamam mı? Verilenlere göre falan fişmeken x açısı nedir? Arkadaşlar şuna dikkat edelim. Genel bir kanı ikizkenar üçgen ya. Yükseklik indirsek dik olurdu. Açıortay ikizkenar yapar. Burada sakın böyle direkt kabul etme. Öyle güzel gözüküyor göze ama öyle değil. Bilemezsin onu sen. Şimdi o zaman şöyle yaparım. Başlangıçtaki BD, bak şurası tek çizgine göstermiştim. Hala burada. Şuranı tek çizgi, buranı tek çizgi. Muhteşem üçlüyü oluşturan parçalar böyle denk geldi. İkizkenarlıktan buraya x'e, burada x geliyor. Tamam mı? Güzel. Şimdi en baştaki şekle geleyim. Bunu oluşturduktan sonra. Bak şimdi. Şuraya ben A dersem, bura B dersem ne olacak? Şunu kaldıralım. Allah'ım bu nereden geldi? Şöyle kaldıracaktık. A ile B'nin toplamı ne çıkıyor? 90. Benim ilk elde ettiğim bilgi bu. Bunu kenara yazdım. Şimdi şöyle düşün. Şunu şöyle getirdiğini düşün. Katlayıp böyle getirmiştik ya. Üstüne getirmiştik. Bak şurası B oldu. Bak bu aynen geldi. Tamamı A ise şuraya ne kaldı? B eksi A kalmadı mı? A eksi B pardon. A'dan B. Evet. Bak aynısı burada. A eksi B. Buraya B demiştik. Mavinin kenarı diye. Bu da B'dir. Neyse. Bura muhteşem üçlü olduğu için şuradaki açıyla şuranın tamamıyla bura B aynı değil miydi? Evet. Burada bir bozulma yok. Buranın açının tamamına A demiştik. Burada A olacak. Bak dikkat edeceksin. Şu üçgende iki iç açı bir dış açı eşittir. A eksi B ile A'nın toplamı 78 ise 2A eksi B ne çıkacak? 78. Taraf tarafa toplayalım. Bu bunu götürecek. 3A eşittir 168 A kaç çıkar? 50 olursa 150. 3 de orada 53 oluyor. A 53. A 53 ne? 90 B ile topladığımı 90 oluyor. B ne çıkar o zaman? 47. Yok pardon 37. 37 evet. B 37'ymiş. Bir hata yapmadık umarım arkadaşlar. 56. Çok özür diliyorum. 56 olacak. Bak işlem hatası yapınca böyle oluyor demek ki. 56. Neyle toplarsan 90 ediyor? 34. B 34. Şurası 34. Bu üçgende de belli zaten. İç açılar toplamı 180'dir. 2 tane x var. Bir tane de 30 var. 34 var. Toplamı 180. 2x eşittir 146'dan iki tarafı da 2'ye bölersen x dediğim değer 73 derece olarak bulunur. O zaman ne diyoruz? 5 Denizli.
6'ya geliyoruz. Yakınlaşıyoruz. Çünkü uzaklaşmanın lüzumu yok. ABC eşkenar üçgen. Şimdi şöyle baştan gösterelim. Güzellikleri göreceksin şimdi. ABC eşkenar üçgen. Bütün kenarları eşittir. Açıları 60'tır. Şöyle biraz daha büyük gösterelim. Hadi öyle yapalım. Bak bu kenarlara dikkat et. Eşkenar. Bütün kenarları eşit. Kırmızıyla. Eşit olanları ben kırmızıyla gösterdim. BDC de ikizkenar dik üçgen. BDC de ikizkenar dik üçgen ise BC ile BDD eşittir. Bak ne eşitlikler gördün değil mi sen? Şimdi gel açıları yerlerine yerleştir. Olay zaten burada anında bitecek. Eşkenar üçgen mi? Şurada 60'tır tamamı yazmıyorum. Şuraya yazayım şimdi. 60. Buraya ikizkenar dik üçgendi. 90, 45. Buranın tamamı da 45. Şöyle yazalım yeter. Şimdi şu üçgene dikkat et bak. Tamam mı? Şurası 90, 60 daha 150. Kırmızı kırmızı eşit. Buraya ikizkenar çıktı. 150. Diğer iki açının toplamı 30 olmalı. İki eş parçaya bölerim. 15, 15. Buranın tamamı 45 ise buraya ne kaldı? Alfa buradan kaç derece olarak kaldı baba? 30 olarak kaldı. Böyle de görebiliyoruz. 6 Edirne. 7. sorumuzda ÖSYM köşesi diyor. Bakalım ne zaman çıkmış bu soru baba? AYT 2023'te çıkmış. Zor olmayan bir sınav sorusu, öyle söyleyebiliriz. Şimdi yan soruyu zihin gitmesin diye bir kapatalım, sansür atalım. Mavi ve kırmızı kenarları eşit uzunlukta olan ikizkenar üçgen biçimindeki bir dikkat köpek var levhası bir köşesinde bulunan çivi ile dikdörtgen biçimindeki bahçe duvarına şekildeki gibi asılmıştır. Güzel. Çivi etrafında dönebilen bu levha şekildeki konumundan falan fişmeken şekilde döndürülmüş. Tamam. Böyle şunlar yapılınca ilk defa üst duvara paralel geliyor. Buna göre x kaçtır? Şimdi üst duvara paralel olan şu alt çizgiye de paraleldir. Biz öyle yapalım. Tamam mı? Aynı çünkü. Şu alt tarafta ona paralel, tuğlalar paralel şekilde dizilmiş zaten. Tamam mı? Güzel. Şöyle biraz yaklaşmakta fayda var. Bana diyor ki ilk öncülümüzden gidelim. Siyah alalım. Net belirginlik olsun. Saat yönünde. Saat yönü burada. 75 döndürülürse siyah kenar ilk defa üst kısma paralel oluyor. 75 derece saat yönü döndürülürse siyah kenar. Demek ki şu kadar. Döndürülürse ilk defa siyah kenar gelir. İlk defa üst duvara paralel olur. Tamam mı? Doğru. Güzel, bu açıyı bulduk. Saat yönünün tersinde bu yönde 40 derece döndürülürse mavi kenar bir defa paralel oluyor. Ya 40 derecenin bura olmadığını biliyorsun. Zaten saat yönünün tersi diyor. 40 derece mavi yönlendirdim mi paralel oluyorsa şuraya geliyor demektir. Demek ki döndürme açım şurada. Bu kadar döndürdüm mi bulunuyor. 75 40 daha 115 80'e tamamlaması için ne lazım? 75 lazım. Tamam, alt tarafa üst tarafa paralel zaten duvarın şeyleri.
Tamam. Şuradaki soru kökünü unutuyorduk az daha. Bakın yukarıda ne yazıyor? Mavi kenar ve kırmızı kenar birbirine eşit. Mavi buysa kırmızı bu. 75 ise burada 75. 75, 75, 30. Bana soru olarak sorduğu ne arkadaşlar? Soruya geleyim. Saatin x yönünde döndürülürse de kırmızı kenar ilk defa duvarın üst kenarına paralel oluyor. Saatin yönünde. Yani şöyle. Saatin yukarıya paralel olması demek aşağıya paralel olması. Yani şöyle çevireceğim ki şu şekilde şu ilk defa yere paralel olsun. Üstüne yer aynı zaten. Ne kadar çevirmem lazım? Bu kadar. Buradaki açıyı bulacağım. Tamam mı? Buraya 75 olmaz. İşlem hatası için özür dilerim. 75, 40 daha 115. 180'e tamamlaması için 65 lazım. 65, 130. Buraya 50. Şimdi değişik bir renkle göstereyim şurayı size. Bakın. Z kuralı var. Üst taraf alt tarafa paralelse. 75. Şuranın tamamı da 75 olacak. 65'i buraysa aha aradığım açı şuraydı zaten. Onu da 10 derece olduğunu görüyorum. Yani kırmızı kenar 10 defa saat yönünde çevrilirse üst tarafa ilk defa paralel geliyor. Bursa. 8'e geliyoruz. Bir katlama zaten şifreyi vermiş sana. Diyor ki katlama özelliğini hatırlayın diyor. Açıortayın katlamayla ilgisi çoktur. Verilenlere göre falan fişmeken. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Hadi öyle yapacağım ben. AC eksi AC'yi karşıya attım. Böyle attığımı düşün. Artı AC olarak geldi bunun yanına. Bilgilerimizi yazalım. Şimdi AC'ye X diyeyim. AD'ye Y diyeyim. AC X AD Y. O zaman BC bunların toplamına eşittir. X artı Y. Açıortayda bir kural vardı. Biz diyoruz ki bak. Bir açıyı ikiye bölen doğruya açıortay derdik. Açıortayın herhangi bir yerden açıortaya aynı açılarda olacak ama. Bu böyleyken şöyle olmaz. Tamam mı? Tamam mı? Aynı açılarla indirilen, diyelim şurası alfa ise burada alfa olacak şekilde indirilen uzunluklarda açıortay kollarının uzunlukları eşittir. Açıortay çıkış yerinin uzunlukları eşittir ve kolları da eşittir. Bu mantığı kullanıyorum. Bak açıortaydan geliyorum. Buraya dönmüşüm. Kaç? 110, 110'u 70, 180'e tamamlayan 70. 70 derece dönmüşüm. Bir 70 derecede bu tarafa döneyim. Tamam mı? Şöyle yapayım. 70. Şuraya o zaman 40 kalıyor. O zaman ne olacak? Kollar birbirine eşit olacak. Bak. Y ise burada Y. X ise burada X olacak. Tamamı X artı Y ise buraya Y kalıyor. Aha ikizkenarlıktan yakaladım ben bunu. Bura 40 ise burada 40 değil mi? Evet. Neyi soruyor? BCD açısını soruyor. Şu açıyı. Şu üçgene dikkat et. DCB üçgenine. Bura 110. 40 daha 150. Aradığım açı zaten 30 olarak net şekilde bulunur. 8 Ceyhan. 9 sansürlediğimiz sorunun sansürünü kaldıralım. Şimdi bumerang kuralını önceki sorularda da anlatmıştık. Bakın görünüyor direkt zaten.
Görüyorsun. Bütün bilgiler sorunun üzerinde olduğu için şurayı müsaadenizle kaldıralım, işlem alanı açalım. Bumerang kullanı şunları noktalara A diye belirtelim. Çizgileri B diyelim. Şuraya da ben C demiş olayım. Zaten ikizkenarlığı görüyorsun. Çift çizgi, çift çizgi, X ise burada X. Şimdi şöyle bir düşünüyorum. Bumerang'da içerideki açıların toplamı dışarıya eşitti. Bak. A, B, C. Toplamı dışarıya 42'dir demek ki. A, B, C. Toplamı 42 olarak veriliyor. Büyük üçgene baktım mı da büyük üçgende de şu net şekilde görülüyor. İki iç açı. Bir de bu açı üçüncü iç açıdır. Üçünün toplamı 180'dir. Yani iki tane x var. Bir de A artı B artı C açısı var. Bu 180. A artı B artı C 42 ise 2x ne olmalı? 138. X buradan ne çıkar? 138'in yarısı 69 çıkıyor. Denizli. Saniyelik soru. Dalıyoruz hemen. A ile C tümlerse birbirini 90'a tamamlar. B ile C bütünlerse, B ile D pardon, bunların toplamı 180'dir. Bakıyorum. A ile C'nin toplamı 90. Üstüne B'yi eklemişim. 210 olmuş. B o zaman 120 olmak zorunda. B 120 ise onu 180'e tamamlayan D'dir. O da 60 çıkar. Bana sorduğu da D'dir. Uzatma, saniyelik soru. 10 Denizli. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.